Yarışın ilk bir kilometresinden sonra hep önde yarışı götürdüm ve şampiyon oldum. Yarış toplamda beş bin üç yüz metreden oluşuyordu. on dokuz dakikada bitirdim yarışmayı. dört ay bir süreyle çift antrenmanlarla ve güzel bir disiplinle bu yarışı kazandım. Önümüzdeki Temmuz ayında Dünya Üniversiteler Şampiyonası'nda madalya almayı istiyorum. Güneydoğu'da Batman ilinde yaşayan kız çocuklarının sporun onlara hayat olabilmesi için ve benim de başarı elde edip onlara ilham kaynağı olmak için bu benim en büyük motivasyon kaynaklarımdan biridir.
Kulübümüz bin dokuz yüz altmış yılında Petrolspor, Türkiye Petrolü tarafından kurulmuştur. Bünyesinde binin üzerinde sporcusu bulunmaktadır. Ruken'in göstermiş olduğu başarı bizi çok gururlandırdı. Bu başarıda tabii ki hocalarının çok büyük katkısı var.